Tamam.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Neydi bu oyunun adı? Bana oyunu öğrettik önce de.
Evet. Şimdi şey oynayacağız. Aslında oynadığını tam olarak ben de bilmiyorum.
Bana bir kelime yazdırdı sadece otuz tane, başka bir şey bilmiyorum.
Ee, işte kulaklık takıp ben sana söyleyeceğim. Sessiz bir şekilde, çok sessiz söylemeyeceğim kelimeyi. Sen de bulmaya çalışacaksın.
Motor.
Duyuyorum, motor dedin. Bağırıyor muyum?
Araba.
Araba anlıyorum anlıyorum. Çok belli oluyor ya da çok harikayım.
Anlıyor musun? Duyuyor musun?
Duyuyorum lan. <laughs>
<laughs> Lan nasıl oynayacağız o zaman?
Başka şarkı açayım.
Başka şarkı aç.
Skrillex açayım.
Aynen. Bangarang.
<laughs>
Bangarang miydi? Bangarang miydi? <laughs> Bangarang aç. Söylediklerimi duyuyor musun?
Bir şey de bakayım.
Bir şey diyorum.
Fısıldasana şunu.
Ver bakayım sen şunu bir.
Bak şöyle yap. <laughs> Yapamadım.
Şu an söylediklerimi anlıyor musun? Şu an söylediklerimi anlıyor musun? Hiç mi duymuyorsun?
Yok. Tahmin ediyorum.
Mesela şu an ne diyorum ben sana?
Bilmiyorum. <laughs>
Ama hayır, söylediğim soruya cevap veriyorsun, bilmiyorsun ya. <laughs>
Ne diyorum be? <laughs>
Başlıyoruz, hazır mısın?
Patates.
Başlamadık daha ya.
<laughs> Başla o zaman.
üç, iki...
Onlar hemen başla.
Ya abicim bir dur da başlayayım ya. <laughs>
Sessiz, <laughs> sessiz sinema gibi iki kelime falan diyorsun zannettim.
Evet. Bağırma bağırma. <laughs> üç, iki, bir. <clears throat> Kuru fasulye.
Kuru fasulye. <laughs>
Beşiktaş.
Beşiktaş.
Çok kolay soru yapmışım ya.
Çok kolay yapmışsın.
Tripod.
Sırbitan.
<laughs> Ne? Tripod o ne lan? <laughs> Yok. Üçte bir. Kalem var mı yanında?
Bir daha söyle ya.
Bir daha mı söyleyeceğim?
Birkaç kez söyle, bilmeye çalışacağım.
Tripod. Tripod.
Kırbütön. Anne. <laughs>
Çekme kulağını. Sen var ya çok...
Söyle.
Sen çok zeki. Tripod.
Pas.
Oo. Saksafon.
Saksafon.
Trambolin.
Trampolin.
Trampolin değil o, trambolin ya.
Bana ne?
<laughs> Beyblade.
<laughs> Ne?
Hadi bakayım.
Ya aptal!
Ne bağırma ya.
<laughs> Burada amaç bana öğretmeye, anlatmaya çalışacaksın. Çabala.
Tamam, çabalayacağım.
Sen ben yenileyim diye uğraşıyorsun.
Evet.
Ben sana öyle yaparım o zaman he.
<laughs> Beyblade.
Öyle yok.
Beyblade.
Bir daha söyle.
Beyblade.
Biber. <laughs>
Beyblade.
Bebek.
Beyblade.
Menemen.
Ne ne hemeni ya? <laughs>
<laughs> Eminim menemen o. <laughs>
Beyblade.
Ne?
Beyblade.
Ne?
Beyblade. Beyblade.
Bilbili mi? <laughs> Aa, bili bili mi? Anlamadım, pas.
Dilhan. Dilhan.
Dilan. Yılan.
Dilhan.
Dilhan. <laughs>
Krampon.
Tampon.
Krampon.
Krampon.
Evet. YouTube. YouTube.
Kur, kulp.
YouTube.
Kurup.
YouTube.
Turup.
YouTube.
Turp.
YouTube.
Kulüp.
YouTube.
Turp.
YouTube.
Gülüp. <laughs>
YouTube.
Dondurma.
YouTube.
Dondurma.
YouTube.
Turp. <laughs> Tükürdü suratıma.
YouTube.
<laughs>
<laughs> Sarımsak.
Sarımsak.
Evet doğru. Mucit. Mucit.
Mucit.
Evet.
Aa!
<laughs> Kıl.
Kıtlık.
Kıl.
Kıt.
Kıl.
Kırık.
Kıl kıl.
Kıtlık.
Kıl.
Kıtlık be.
<laughs> Değil, değil lan. Kıl.
<laughs> Bak böyle yapıyor.
Kıl kıl kıl. <laughs> Yahu değil.
Kıtlık. Kırık.
Kıl. Kıl kıl kıl. Kıl.
Gıtlık.
Kıl kıl.
Gırık.
Kıl.
Yapas.
Quaresma.
Quaresma. Aa!
İşte benim karım. Çok zor bu ya. Stres çarkı. <laughs> Stres çarkı.
Dicle.
Ne diyeceğiz ya? Stres çarkı. Stres çarkı.
Ne?
Stre stres çarkı.
Saçak.
Si stres çarkı.
Kaçık. Saç.
Stres çarkı.
Saçık.
Stres çarkı.
Sıçan.
Stres
Saraç.
Stres çarkı.
Bilmiyorum, pas.
Bu işte.
Pas pas.
Powerbank.
Parlament.
Powerbank.
<laughs>
Power <laughs> Powerbank. Powerbank.
Ne bu be?
Powerbank.
Bir şey diyebilirim. Abi sen Türkçe konuşamıyorsun ki, ben senin dediğini nasıl anlayayım?
Ne demek konuş? Pa Powerbank.
Sen... Ya bu böyle yapıyor.
Ya Allah aşkına ya.
Monopoly.
Monopoly.
Eh, eh, eh. Dizi. Dizi.
Kısık.
Dizi.
Kıtlık. <laughs>
Dizi.
Dizlik.
Senin anladığın dilden konuşayım. Serious.
<laughs> Bir daha söyle.
Dizi.
Ne?
Dizi. Ne? <laughs> Short.
Çok.
Short. Short, short.
Çok.
Short.
Don.
Short. Lan aynı şey. Short.
Son.
Short, short.
Toz.
Kısa kısa short.
Toz.
Short.
Toz.
Lan short.
<laughs> Tok tok.
Değil.
Pas. <laughs>
Bitti kelimelerim.
Bitti mi?
Evet.
Sıra sende.
Sıra bende mi? Niye kızıyorsun?
Harikaydım yine.
Bravo.
<laughs> Teşekkür ederim. Harika kelimeler buldum. Zatüre.
Zatüre.
<laughs> Sek. Sek.
Sen.
Sek. Sek.
Sen.
Sek.
Tek.
<laughs> Sek.
Yek.
Sek.
Sek.
Evet.
Sek mi?
<laughs> Sardunya.
Şakşuka.
<laughs> Sardunya.
Değil mi?
Değil mi? Sardunya. Sardunya.
Abi belli etmemek için o kadar kötü yapıyor ki ağzını. Yemin ediyorum bilerek yapıyor ya. Böyle yapıyor.
Hayır, öyle okuyorum belki. Öyle konuşuyorum.
Öyle bakıyor.
Hadi sen be. Bir bakayım. Düzgün, çok düzgün yapacağım. Sardunya.
Şakşuka.
Sardunya.
Bir daha söyle.
Sardunya.
Bilmiyorum. Bas.
<laughs> Lila. Lila.
Kira.
Lila. Lila.
Lira.
Lila.
Tira.
Lila.
Mira.
Lila.
Kira.
Lila. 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 Lila.
Lia.
Lila.
Mia.
Abicim Lila'yı bile söyledin ya.
Bilmiyorum abi.
Pas. Zambak.
Saman.
Zambak.
Sabah.
Zambak.
Zampara.
Zambak. <laughs> Zambak.
Zaman.
Zam Dediğim zambak.
Sabah.
Zambak.
Sabah.
Üç kere aynı şeyi niye söylüyorsun?
Ya bilmiyorum.
Zambak. Zambak. Zambak.
Sapa.
Kış. Kış.
Hiç.
Kış.
Hiç.
Kış. <laughs> Kış.
Ya bir dakika. Abi bunu nereden bileyim?
Kış.
Ne?
Kış.
Kış mı?
<laughs> Kış.
Kı. Böyle yapıyor.
Öyle yapmıyorum.
Öyle yapıyor.
Kış diyorum. Kış. Nasıl söyleyeceğim kışı başka?
<laughs>
Çimento.
Çimento. Ha böyle yapınca biliyorum.
Ay. Ha, çok var. Mayhoş.
Baykuş.
Mayhoş. Mayhoş.
Mayhoş.
Dibime gir, dibime gir, ağzıma gir. Zararlı. Zararlı.
Salak.
Zararlı. Zararlı. Zararlı.
Salak.
Eh evet salak. <laughs> Devam.
Doğru mu?
Hayır. <laughs> Deterjan.
Hı? Ne diyorsun lan? <laughs> Doğru konuşuyor.
Deterjan.
Ne? Oğlum ne diyorsun?
Hadi tamam. Deterjan.
Deterjan.
Evet. Ne anladın acaba? Fesleğen.
Fasulye.
Fesleğen.
Fesleğen.
Fenerbahçe.
Söylemem.
<laughs> Bil hadi.
Duymuyorum ki.
Fenerbahçe.
Bilmiyorum ki ne diyorsun. Öyle bir şey bilmiyorum. Ne o?
Fenerbahçe.
Beşiktaş.
Fenerbahçe. Çingene.
Cila mı?
<laughs>
Sigara.
Çingene.
Çingene. Evet.
Kuş.
Ne?
Kuş. Kuş.
<laughs>
Kuş.
Kuş.
Hı hı.
Kuş mu?
Hı hı.
Böyle yapıyor.
Melodi.
Melodi.
Evet. <laughs> Düdük.
Ne?
Düdük.
Dut.
Düdük.
Su.
Düdük.
<laughs>
Düdük. Düdük.
Ne?
Düdük. Düdük.
Tuzu kuru.
Hı hı.
Pas.
Mangal.
Mal.
Evet.
Mal mı?
<laughs> Hayır.
Vallahi mı?
<laughs> Değil. Yalan söyledim.
Ne?
Mangal.
Bakkal.
Mangal. Mangal.
Banal.
Paneli nereden biliyorsun sen? Mangal. <laughs> Mangal.
Manal. Mangal.
Mangal. Zencefil.
Zencefil.
Evet. Bunu nasıl yapıyorsun?
Evet.
Basitleri bilmiyorsun, bunu biliyorsun. Mor.
Bok.
<laughs> Hayır. Mor.
Boks.
Mor.
Boks.
Mor.
Boks.
Mor.
Ne bu?
Mor.
Ne?
Mor. Çay.
Bok.
He bok.
Bot.
Mor.
Mor.
Evet. Gözlük.
Gözlük.
Evet. Bela.
Para.
Bela.
Para.
Bela.
Bana.
Bela. Sensin bu. Bela. <laughs> Bela.
Mübalağa.
Anasını. <laughs> Bela. Bela.
Bela. Bela. Bela be.
Ne?
Bela bela.
Para.
Bela.
Bela.
Heh.
Ben.
Sen. Aynen. Firar.
Fırat. Fırlat.
Yok yok. Firar.
Fıtrat.
Firar. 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 Firar.
Fırlat.
Firar.
Filan.
Firar.
Ne?
Firar diyorum. <laughs> Firar.
<laughs> Nasıl bilmezsin? Ya düşeceksin şimdi, bir şey olacak ya.
Döndür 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 döndür.
Ya düşeceksin ya. Düşeceksin, düşeceksin. Bu jujitsu bunun adı, jujitsu.
Turizm.
Arkadaşlar ben bunun bir hakkından geleyim, tamam mı? Ondan sonra yürü, yürü konuşma.
Ben seni öldüreceğim. Gel yaklaş bakayım. Bir kere vuracağım. Aferin.